High-End fuarına hem bizi hem de audiofilleri heyecanlandıran bir standa götürmek istiyoruz sizi. Türkiye'den dünyaya açılan bir marka olan Vans Custom. Konuyla ilgilenenlerin çok iyi bildiği bir marka. Sanatçı Halit Ergenç ve Sait Şahin tarafından kurulan Vans Custom, high-end hoparlörler konusunda dünyada önemli işler yapıyor. Güney Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar birçok ülkeye ihracat yapan şirket fuarında gözdelerinden biri. Nar, Su, Almula, Ali ve Lara Vans Custom'ın modellerinden sadece birkaçı. Ortak noktaları ise müzik eserlerinde daha önce duymadığımız detayları duymamızı sağlaması. Bu modeller aynı zamanda bir sanat eseri şıklığında. En küçük detayına kadar her şey çok ince düşünülmüş. Biz de Vans Custom'ın nasıl yola çıktığını ve neler yaptığını şirketin kurucularıyla konuştuk. Vans Custom'ın arkasında imzası olan isimlerden bir tanesi de hepimizin çok yakından tanıdığı ve sevdiği sanatçımız Halit Ergenç ve kendisi programımıza konuk oldu. Merhaba Halit Bey, hoş geldiniz. Halit Bey, Vans Custom hikayesi sizin için nasıl başladı?
Ee, çok eski. Ben e, dizide oynuyordum. Sanıyorum ilk dizim Zerda'ydı. Ve e, çocukluğumdan beri benim e, en büyük hayalim evime bir projektör, bir çift hoparlör ve hani surround sistem ve iyi bir stereo sistem satın almaktı. İlk paramı kazandığımda kazandığım ilk parayla böyle, böyle bir sistem kurmak istedim. O zamanlar Dormen Tiyatrosu'nda tanışmış oldum. Arkadaşım Kerem Atabeyoğlu. Onun evinde vardı güzel bir şey ve e, o dönem Bursa'daydı. Ve e, Kerem'le konuşmamız sırasında Kerem bana Sait'i söyledi. Dedi ki ya bir arkadaşım var Sait, müthiş bir adam. Bence sen onunla konuş dedi. O sana istediğin sistemi çıkartır. Sonra ben e, Kerem'in bu söylemesi üzerine Sait'i aradım. Telefonla konuşuyoruz. Ne kadar param var dedi. Nasıl bir sistem istiyorsun dedi. Ben parayı ve sistemi söyleyince dedi ki ne dinleyeceksin? Bunu dinleyeceğim. Ne izleyeceksin? Bunu izleyeceğim. Ne kadar salonun var? Bu kadar. Bana dedi ki deli misin? Bu paraya bu sistem kurulur mu? Ben sana sistem kuracağım, yollayacağım dedi. Sait'le hiç görüşmeden ben hayatımda ilk defa birinden yani e, arkadaş vasıtasıyla güvenle e, bir set satın aldım. Ve aldığım o sistemi çok uzun seneler kullandım. Yani bu aslında Sait'in dürüstlüğü ve işe bakış açısını bana anlattı. Daha sonra dostluğumuz çok ilerledi. Çeşitli zamanlarda dert ortağı olduk. Hem de iyi bir dostluk sürdürdük. Sonrasında bu hoparlörlerin e, gelişim sürecinde ben olaya dahil oldum. Ve e, bir itici güç gerekiyordu, bir destek gerekiyordu. Benim de hem zamanım hem de durumum müsaitti. Bir birliktelik kurduk ve sonrasında beraber çalışarak hoparlörleri teknik açıdan da geliştirme fırsatımız oldu. Ortaklığı böyle kurduk.
Peki Halit Bey, Vans Custom neler yapıyor, neler üretiyor?
Vans Custom aslında e, custom e, yani el yapımı kişiye özel hoparlörler üretiyor. Hoparlörü sizin için sıfırdan dizayn etmiyoruz.
E, dizayn edilmiş hoparlörlerimiz var. Ama onları mesela sizin isteğiniz doğrultusunda evinizin rengine veya istediğiniz dekora uyumlu hale getirebiliyoruz. O şekilde boyayabiliyoruz. E, bitimindeki ögeleri, işte ahşabını veya işte e, ayar düğmesini size uygun yapabiliyoruz. Ama esas özelliği böylesine e, el yapımı hoparlörün bu kadar yüksek ses kalitesine sahip olması.
Halit Bey, şu anda dünyanın en büyük high-end fuarlarından bir tanesindeyiz ve sizin standınız da oldukça yoğun bir ilgi görüyor. Bu ilgiyi değerlendirir misiniz? Sizi heyecanlandırıyor mu acaba?
Bu fuarın bizim için anlamı çok büyük. Buraya gelen insanlar gerçekten müziği seven ve müzik dinledikleri aygıtlara özen gösteren insanlar. Onlarla buluşmak ve onlara bilenlere hatırlatmak, tekrardan muhabbet etmek ki çünkü seneler içerisinde bu kadar senedir gele gele pek çok insanı tekrar tekrar görüp bir dostluk ilerletmiş oluyorsunuz. Bilmeyenlere de göstermek ve kendimizi anlatmak büyük keyif.
Halit Bey, bildiğim kadarıyla şu anda dünyanın dört bir yanına ihracat geliştiriyorsunuz. Acaba hangi ülkeler var bu listede?
Singapur'da distribütörümüz var, Çin'de distribütörümüz var, satışlarımız iyi gidiyor. İtalya'da var, Almanya'da var, İngiltere ile görüşüyoruz şu anda. Bir iki görüşmemiz var, Amerika ile bir görüşmemiz var. Şimdi tabii hoparlörlerin şöyle bir özelliği var. Hoparlörler fabrikasyon değil, elde üretiliyor ve her birinin üretimi bir zaman alıyor. Karşılayabileceğimiz ve müşteriyi herhangi bir şekilde memnun edebileceğimiz bir süreç içerisinde teslimat yapmamız icap ediyor. Bu koşullar içerisinde e, aldığımız talepleri rahatlıkla karşılayabiliyoruz.
Halit Bey, son olarak Vans Custom olarak gelecekteki planlarınızdan bahseder misiniz?
Üretim bandını biraz genişletmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bizim feragat edemeyeceğimiz tek şey ürünlerin kişiselleşmiş olması ve elde üretiliyor olması. Bizi sevecek ve bizi dinlemekten keyif alacak daha fazla insana ulaşmak istiyoruz. Yani e, sonuçta bu aslında çok büyük olmayan bir çevre. Fakat yine de herkese ulaşıp herkese kendimizi anlatabilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla ne kadar çok insana ulaşırsak, ne kadar çok insan bizi tanır, dinler ve severse bizim için o kadar iyi.
Çok teşekkür ederiz Halit Bey. Programımıza konuk oldunuz. Size başarılar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.